Arkadaşlar selamlar. Televizyon her zaman A yüz bir'den alınır. yirmi altı Aralık iki bin yirmi dörtte üç güzel televizyonumuz var. Philips elli beş inç televizyon yirmi iki bin dokuz yüz doksan dokuz, Toshiba elli inç televizyon on üç bin dokuz yüz doksan dokuz, Onvo otuz iki inç televizyonumuz ise arkadaşlar dört bin dokuz yüz doksan dokuz. Bu kataloğun en güzel ürünlerinden bir tanesi Piranha Bluetooth kulaklık geliyor arkadaşlar, üç yüz doksan dokuz lira. Reeder Pro Max yüz yirmi sekiz gigabayt cep telefonu ise dört bin iki yüz doksan dokuz arkadaşlar. Piranha kablosuz klavye ve mouse seti getiriyor. dört yüz doksan dokuz lira arkadaşlar. Olmazsa olmazımız valizler yeniden A yüz bir'de yirmi altı Aralık'ta büyük boy, orta boy ve kabin boy valizler A yüz bir'de arkadaşlar yedi yüz doksan dokuz, altı yüz doksan dokuz, beş yüz doksan dokuz lira. Bir de makyaj çantamız var iki yüz yetmiş dokuz. Pofu sondu ikili katlanır yataklı koltuk yedi bin dokuz yüz doksan dokuz lira arkadaşlar. Detayları verdik. Kanalımızdan ayrılmayın. Kanalımıza abone olun arkadaşlar. Diğer katalogları geniş geniş sizlere ulaştıracağız.